Gel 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 gel. Ay ne güzel yerler, ne güzel yerler. Yerde, ay yerde ararken nerede buldum? Hacı'dan sizin şey yapmış. Hem Autobahn'ın bir de Banu Alkan'ın spesiyelini yapmış. Vallahi kız hepimiz geberiyoruz meraktan.
Benim mi yaptın, Banu'nun mu yaptın? Beni kandırıyorsun.
Senin spesiyelini yaptım.
Banu nereden çıktı şimdi? Sen ne kadar yalancısın.
Banu'nun spesiyeli yok ki.
Yok mu?
Yok tabii.
Var diyor.
Ay bunlar birbirlerine girecekler, girsinler, reyting olur.
Aa, yalan söylüyor diyor.
Kulaktan dolma duymuştur. Öyle bir şey yok.
Aa olur mu canım, Banu Alkan'ı ben aradım. Dedi ki Hacı'dan dedi özel spesiyelimi yapmış dedi.
Allah Allah.
Gelsin yüzleşelim, öyle bir şey yok.
Vallahi boğarım seni hacı.
Asla öyle bir şey yok.
Ona vejeteryan yapmışsınız ama bu kadının günahı ne, doldurmuşsunuz etleri.
Evet, seviye kebapları.
Ben kebapları seviyorum.
Öyle mi kız, Allah senin cezanı vermesin. Bir de adama şey yapıyorsun. Çarşamba günü Sabahat Tümer'deymişsin duydum.
Öyle mi? Haberim yok, duydum.
Kimler olacak peki Allah aşkına?
Vallahi bilmiyorum.
Konuklar kim?
Tanımıyorum.
Nasıl tanımıyorsun kız? Aa, alt komşun Mübeccel'le üst komşun Ayla gelmiyor herhalde.
Benim arka şey, ben he hacılı yemek yiyorum. Benim hiç farkında değilim yani. Ben vatandaşım.
Öyle diyorsun yani. Ama vallahi sevgili şey de gelecekmiş, Oya Aydoğan.
Aa, kim tanımıyorum?
Banu Alkan.
Hiç tanımıyorum.
Aa, kara Alzheimer olmuş, kimseyi tanımıyor.
Tanımıyorum.
Kız hakkı iyi misin?
211 yaşındayım.
Öyle mi diyorsun? <laughs> Üçünüzün yaşının toplamı 211 öder herhalde kız, doğru mu?
Ben 211'im. Onlar daha dünyada yok. Onlar dünkü bebek.
Aa, öyle mi diyorsun? Kız Banu sana dünkü bebek dedi.
60 90 60. Ah şimdi aklıma gel.
Tanıdın mı 60-90-60? Buraya kadar saçları var. Afrodit tarih onu yazdı biliyorsun.
Evet, evet. Şimdi gidiyor kafam, bir geliyor kafam.
Bir gidiyor bir geliyor. Sen yatarak tedavi ol kız.
<laughs>
Vallahi. Ne yapıyorsunuz Hacı Bey?
Ahu kardeşimle sohbet ediyoruz.
Sohbet ediyorsun.
Geldin daha renkli, daha güzel oldu. Teşekkür ederim.
Yalnız Hacı macı ama öyle bir bakıyor ki yani beni gözleriyle falan şey yaptı, böyle bir tuhaf oldum.
Bekar, bekar.
Öyle mi diyorsun? Şöyle gel kız. Allah cezanı vermesin senin.
Gel, gel.
Bekar adammış hacı.
Bugün şanslı günüm galiba.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Vallahi bilmiyorum artık, benden sonra bir daha mı gidersin hacca, iki kere mi gidersin <laughs> onu bilemem. <laughs> Banu Alkan da hani onun da spesiyeli varmış. Ne düşünüyorsun?
Banu Alkan spesiyeli yok. Ahu Hanım.
Ay niye öyle diyorsun? Şimdi gelirse vallahi buraları yakar yıkar biliyorsun.
Gelmez bugün. Ne işi var, gelmez bugün.
Ay hiç belli olmaz, o sürpriz yapmayı sever.
Açılışıma davetim gelmedi.
Neye davet et?
Açılışıma davetim gelmedi. Küskünüm ona.
Helikopter göndermemişsindir, ondan gelmemiştir.
Peki hatam olabilir o.
Tabii ondan gelme.
Ben ne kadar güzel. Ben halk otobüsüyle binip geliyorum yani.
Sen bizden birisin zaten kız. Canını almasın senin inşallah.
Kız vallahi aleyhinde konuşmayacağım. Niye beni böyle besliyorsun?
Beslen hayatım, ihtiyacım var, çok zayıflamışım.
Banu gelecek şimdi vallahi billahi. Ay rüyamda mı gördüm kız, nedir, içime mi doğdu?
Beni mi gördün, Banu'yu mu gördün, Hacı'yı mı da, Heder'i mi gördün?
Vallahi Banu'yu gördüm sanki. Hani bir gelecek gibi. Şurayı bir dağıtacak gibime geldi, bilmiyorum.
Ay, ay bir yemek yedirmedin, nereden geldin?
Ben bir telefon açayım. Dur kız, bunun telefon numarası Paris'te ya Banu. Neydi?
Paris'ten buraya mı geliyor? Mecidiyeköy'e.
Evet dur. Ay dur, numarası kaçtı bunun? 0216. Ay inşallah.
Paris'ten ev telefonu mu geliyor? Ay canım, ay.
Ay Banucuğum kız seni bekliyoruz. Kalksana gelsene. Hacı buradan sana çok güzel spesiyal yapmış. Bozulmak yok ama Ahu Tuğba'ya da yapmış. Ha.
Ayol evvela bana yaptı, ayol nereden ona yaptı? Evvela bana gel, buraya geldi, evvela spesyal bize ait. Ha, öyle değil mi konuş?
Kesinlikle tabii ki sana ait.
Gel son noktayı sen koy. Aa, kaldım aranızda. Deli misiniz nesiniz be? Hadi be tutmayın beni. Ay gelsin de vallahi birbirinize girin istiyorum. Birbirinize girin istiyorum.
<laughs> Kavga mı çıksın?
Ay kavga çıksın istiyorum. Kavga çıksın istiyorum.
Ay öleceğim.
Kız vallahi billahi. Aa, ay vallahi geldi. İçime doğmuştu.
O ne ayol?
Banu Alkan, hacı koş, hacı koş.
Sürpriz yaptım. Banucuğum hoş geldin.
Ay ahucum. Şekerim. Ay. Seni de mi... Turgut sandalyemi çeker misin?
Ay kız nerelerde kaldın, Allah cezanı vermesin senin. Uçak gönderttik gelmedin.
Ay aylardır açım.
Beni bu suratsız karıyla bıraktın, 10 dakikadır konuşuyorum.
Ay.
Aa saatler oldu. Ne haber kız, ne yapıyorsun?
Ay sıkıldım ayol. Ay. Ay bebeğim.
Neredeydin kız?
Paris'te kahvaltıdan geliyor.
Aa ben evi aradığında Paris'e ayakkabı bağı almaya gitti dediler.
Ay onu asistanlarım yapıyor.
Aa kız bu valla. Ay niye konuşmuyorsunuz? Ay bunlar konuşmuyorlar. Niye konuşamıyor?
Sinir geldi bana, sinir bastı bana. Ben direkt gidiyorum.
Ay bunun üstüne bir de Oya Aydoğan gelecek biliyorsunuz. Artık
Ne? Ay! <laughs> Ay! Sinir geldi bana resmen. Çok civciv bir hale. Gençlik aklıma geldi bir anda.
ne diyorsunuz böyle şey dedi. Allah seni yere alsın emi. Ay yarabbim ne diyeceğimi şaşırdım. Peki senelerdir görüşmüyor musunuz? Konuşmuyor musunuz?
Hafta hiç bilmiyorum.
Afrodit benim.
Aman onu biliyoruz zaten.
Halk beni böyle kabul etti.
Başka çaremiz yoktu çünkü, mecbur yani. Şimdi ne yapıyorsunuz, nasıl gidiyor? Var mı ortak bir projeniz?
Banu'yla.
Evet.
Ay canım benim, çok severim kendilerini.
Öyle mi kız?
Severim.
Niye dişlerini ısıra ısıra söylüyorsun Allah aşkına?
Severim.
Kız baksana, çok seviyormuş seni. Sen ne diyorsun?
<laughs> Mersi.
Ne demek kız Mersi, bir şeyler söyle.
Mersi. Ahucum. Öpücükler, öpücükler, öpücükler.
Ay çok mersi. <laughs>
Ay niye bu kadar soğuksunuz Türk sinemasına? İkinizin de hizmeti çok şimdi Allah için.
Benim hiç hizmetim yok. Banu Alkan hizmeti çok büyük Türk sinemasına.
Öyle mi diyorsunuz kız, senin hizmetin çok.
Halkım beni böyle kabul etti Afrodit olarak. <laughs>
Allahu Ekber, tövbe estağfurullah.
<laughs> Sinirim.
Kız. Ay Sabahcığım, sen o gün bunlarla ne yapacaksın? Vallahi Allah yardımcın olsun senin. Vallahi şu halime bak, ter bastı bana.
Bana daha der, en büyükleri bana bastırdın, bir yemek yedirmedin bana ya. <laughs> Beni mahvettin, hayatımı mahvettin. <laughs> Bir girdin içeriye, bir girdin ya. Böyle bir şey var mı? <laughs> Ciddi söylüyorum.
Hayatım Maldivlere aşk tatiline gideceğim.
Öyle mi?
Gemi kiraladım.
Aşk tatilini 12 taksitle mi yaptırıyorsun?
Gemi kiraladım. Sakız parası.
Öyle mi? Allah Allah.
Canlarım, canlarım.
Kız sen hangi gezegende yaşıyorsun Allah aşkına?
Ben Afrodit gezegenindenim.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Ay kadınla ikisi eledi. <laughs>
Yeter, yeter, yeter Allah.
Ay yeter. Kesiyoruz, kadına bir şeyler oldu. Kadına bir şeyler oldu. Ay bir gitti geldi kadın. Kadın bir gitti geldi. Görüşürüz daha sonra. Ha tutmayın bizi hadi. Ha tutmayın bizi. Hadi. Ahu Tuğba ve çok tatlı Angelik bize bugün eşlik ettiler. Bakalım çarşamba günü neler olacak, neler olacak. Oya Aydoğan'ın stüdyosuna geldik. Senin bu makyajınla ben hayatta sana röportaj vermem dedi. Hemen Hatice Hanım'a makyaj yaptırttı. Bu saçla benim karşıma oturamazsın dedi. Hakan Bey'e saçımı yaptırttı. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah para almazsın kız.
<laughs> Çıkışta görüşeceğiz. Çıkışta Erkan bekliyor. Kaçırtmak. Ücret alacaksınız. Sadece makyaj.
Onun için bir kapının önünde duruyor herif. Allah seni kahretmesin inşallah. Ay sevgili Oya Aydoğan'cığım, çok özledik sizleri vallahi. Yarın sevgili Banu Alkan da var. Ahu Tuğba da var. Kız birbirinizi yiyin istiyorum.
Yiyeceğiz. Yarın yiyeceğiz. Yarın her şey ortaya dökülecek. Şov başlasın diyoruz.
Peki o birinci olmuştun ya sen, bir güzellik yarışması yapılmıştı. Aman anam, sen de yarışmalara doyamamışsın. 6 kere yarışmaya katılmışsın duydum.
Öyle çok meraklıydım. Birinden girip birinden çıkıyordum. Hakikaten doğru ama en sonunda amacıma ulaştım. Birinciliği kaptım. Yoluma da devam ettim.
Öyle diyorsun. Peki birinciliği Banu Alkan'a vermişlerdi de sonra aldılar, sana mı verdiler? Nasıl oldu kız o iş?
Yo, öyle bir şey olur mu? Direkt birinci ben oldum. Hiç öyle bir şey yok yani. Niye ona versinler sonra alsınlar?
Ha şey olabilir, kız olmayanın tacını alıyorlar çünkü, onun için diyorum. Olabilir mi kız öyle bir şey?
Yok, evli olanın tacını alıyorlardı. Yok, o evlenmemişti. Öyle bir şey yok. Birinci ben oldum.
Birinci...
İster kızsın ister kızmasın birinci ben oldum. Yarın <laughs> madilik günü.
Aa evet kız, yarın Dünya Madilik Günü ilan edelim.
<laughs> Kötülük. Yaşasın kötülük.
Yaşasın kötülük. Senelerdir Türk sinemasında Küçük Emrah'ın annesini oynadın. O zamanlar çok şanssızdın ya vallahi. Şimdi çünkü kredi kartları var, bilmem neler var. O zaman sürekli bakkala, çakkala, kasaba borç yapıyordun. Ondan sonra öderken zorlanıyordun. Şimdi bir sürü kredi kartı bilmem ne, çek, senet, sepet var kız. Vallahi şimdiki kadınlar daha şanslı değil mi?
Fakirlik her zaman fakirlik ya. Paranın yetmemesi her zaman öyledir. Geçim darlığında olan insan kredi kartı mı kullanır yani? Onu nasıl ödeyeceğim diye düşünür. Hayır, bu lafın altında bir şey mi var? Vardı bak, terbiye. Lütfen siz terbiyeye davet ediyorum. O ödünç yaptığınız almayın.
<laughs> Ay.
O taşları almayın. Gel Erkan. Para almadan bırakma. <laughs>
Kız yok vallahi, iyi niyetimden sordum. O dönemin kadınıyla bugünkü kadını karşılaştırmak istedim. Karşılaştırmalı teori. Kız hiç okumadın mı, görmedin mi, bilmiyor musun? Allah cezanı vermesin.
Bilmiyorum, görmedim. Fazla dedikodu yapmak istemiyorum artık.
Peki yeni projelerden konuşalım.
Cenk Eren'le sahneye çıkıyorum.
Sahneye çıkıyorsun, evet. O bülbül sesini çok özlemiştik, iyi oldu.
<laughs> 22 Aralık'tan sonra efendim ses önemli değil. Önemli olan sahneyi doldurmak.
Maşallah, ama bu halde de doldurursun tabii.
Dolduracağım tabii ki.
Sen doldurmayacağını da ben mi dolduracağım?
Porsiyon mu olayım senin gibi? <laughs> Kanalda karnını doyurup sokaklara çıkıyorsun. <laughs> Eve
Ay kadını görüyor musun? Aa ne laflar soktu bana.
sokuyorum tabii ki.
Aa, ben hiç alınmıyorum.
Makyajı orada yaptır, yemeği orada ye. Araba verdiler mi altın?
Verdiler, kapıda bekliyor kız. Biz öğrencilik dönemimizde böyle oturup evde ders çalışırken canlı yayınları arardık. Bunlardan bir tanesi de sevgili, kimdi kadıncağızın adı? Esra Ceyhan'dı. Yıllar evvel, hatırlar mısın bilmiyorum. Esra Ceyhan'ı canlı yayında Bülent Ersoy olarak aradım.
Hakikaten mi?
Evet aradım.
Yuttu mu?
Yuttu.
Yedi mi?
Sen de yedin hatta.
<laughs> Ne oldu, ben de mi yedim?
Tabii. Kanalı arıyorsunuz Bülent Hanım'la beraber. Şu telefon numarasını ver bakalım Bülent Hanım olarak canlı yayına kim bağlanmış deyip hemen bir bakıyorsunuz beni arıyorsunuz, karşımda sen. Ben seni duyunca şak diye düşüp bayıldım.
Aa.
Son bir şey sormak istiyorum. Kız bu üçünüzden hangisinin yaşı daha büyük?
Aa, bunu sorarsın. Bir dakika.
<laughs> Kız söyle. Allah kız öyle mi gör? Kız ay dur takıldık. Bak Allah razı gelmedi.
Girmek yok.
Niye? En büyük ya Banu'ysa ne yapacağım?
Saçım.
En büyük Banu'ysa ne yapacağım? Bana ver. Hemen çıkar bana. Kız bana bak. Hayır. En büyük Banu mu? Ahu mu sen?
Yok.
Kız Allah aşkına söyle.
Yok.
Kız Cenneşanu hu.
Yok.
Allah aşkına.
Asla yok söylenmez. Asla.
Ay tutma beni. Ay tutma beni.